Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
on dakika fırında kalmazsa yetişmez. Ve eve gidersiniz.
<laughs> Fidgetlarımı gösteriyorum arkadaşlar size. Bu benim fidget kutum. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl ilk olarak şöyle bir popitime göstermek istiyorum. Popit. Popitim var böyle bir.
Ürünlerin hiçbiri birbirine yapışmayacak. Tane tane olacak. Etiniz pişmiş olacak.
Böyle. Ben bunu çok seviyorum.
Böreğiniz çiğ kalmayacak. İç fazla sulu olmayacak. Üstüne yumurta sürmeniz lazım.
Sonra böyle bir
Haşhaş atmanız lazım.
Simple Dimple.
En az diyorum bak on dakika, on beş hani iyidir.
Sonra böyle bir çok güzel kendi yaptığım bir şey işte.
yirmi beş dakikanız var.
Ne olabilir?
Bence üç yemekte yetişmeyecek.
Bilmiyorum ben.
Onu ne için kullanıyorsun?
Stres bal desen değil.
Genelde uğraşmam.
Aha.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Evet.
Neyse,
O ne
Sen de öyle yapabilirsin.
kendim yaptım. Garip. Bir squishy olmazsa olmaz squishy. Bunu arkadaşım yaptı. Aslında yani ilk oynadığımda inanılmaz bir şekilde güzeldi. Ama sonradan sesi gitti ve sertleşti.
Tamamen yemeğe odaklanın. Başka hiçbir şey yapmayın.
O yüzden pek sevmiyorum.
Bir tane börek yetiyor bize.
Sonra böyle
Benimki çıkacak.
şekerli bir squishy. En sevdiğim squishy olabilir. Ama bayağı çok seviyorum.
Daha fırına giren börek yok. O böreği şefimizin dediği gibi
Şimdi bir Simple Dimple. En sevdiğim Simple Dimple bu.
Ana daha bu anca kapmış eti.
yine on dakika fırında kalması lazım. Tercihen daha uzun.
Tamam, onunki iyi gene.
Bu kadar iç lazım mı sana? Değil.
O etten soğanı kavurdu.
Ben söyleyeyim mi?
Bezelyeyi kattı. Şimdi patatesin havucunu atacak.
Şefim, bizim
Bu kadar iç
Hemen olur o.
Bunu çok sevdim arkadaşlar ben.
kaç fazla?
Biraz çok oldu.
Kendim.
E niye?
böyle bir böreğe en fazla
Bezelye çok.
Arkadaşlar ben <clears throat> normal popittir falan öyle şeyler yapmayı pek şey yapamıyorum, beceremiyorum.
gideceğin e, iç gramajını söyleyeyim, yüz elli gramı geçmez. En fazla.
Netliyor.
Yarım kilo bezelye almak içine.
Neyse.
Yani on
Bir şey
Niye tamamen?
beş
bilmiyor oğlum bunlar.
Bakın yani en sevdiğim
Daha fırına girecek.
yirmi otuz tane hasta yeterdi.
şey.
Ben
Fırında da pişecek.
Fidget değil de yani en
Hadi
Marco Polo
güzeli
doldurun içleri.
izlemiştim de orada görmüştüm ben de.
e, neydi onun adı?
Tamamen pişirmenize gerek yok. Daha böreğin içinde yok zaten.
Hmm, <laughs> arkadaşlar adı neydi? En sevdiğim Simple Dimple.
Açın, unlayın. Girin fırına.
Neyse başka.
Biliyorum ben sonra birazdan.
Ay buna bayılıyorum. Bir dakika daha bu ne?
Yeter bu kadar.
Yeter yeter.
Tamamen pişmesi lazım. Hiç mi
Hayır hayır ben
Ama çok sertmiş lan bu.
suyu kalmasın? He?
olacak değil
Ben bunu baktığımda yumuşaktı.
Hiç suyu kalmasın değil mi?
Yok kalsın kalsın.
İçinde hiç suyu kalmasın. Fırına koydum mu iyice pişiyor.
Biraz şöyle yapayım.
Yok yok.
Ah be Hilal, ah be Hilal.
Güzel. Fena değil.
Şimdi ben oklava nerede bunların?
Bu stres bal.
Oklava
Bu stres balı çok
Arayınca bulunuyor kesinlikle aradım.
arayan bulur.
seviyorum.
Aha.
Bak ne kadar
İnanılmaz güzel.
Yakında birbirini göster, öteki de birbirini getiriyor.
İyi bak, bulabiliyorsun.
Şimdi bir popit daha. <clears throat> Bu popit sevmiyorum ya.
Nerede?
Hiç güzel değil.
Nerede şefim?
Nerede şefim?
Aa bulamadım. Aa şu en
Bak.
Ay, olmuyor bile.
arkada.
İnanılmaz kötü yani. Bunu sevmiyorum. İlk şeyim daha güzel.
O biraz fazla büyük olmadı mı?
Mesela bu daha güzel arkadaşlar. En azından bu ses çıkıyor ve daha çok rahatlatıyor.
Neyse ben ben ne bilirim. Mehmet Şef boyacı, ben de marangozluğa başlayayım diyorum.
<coughs> Başka. Başka.
Ha, beraber çalışırız bak. Marangozluğu ben yaparım, son boyaları sen yaparsın.
Böyle bir şişeden şey.
Tabii.
Böyle su, şişe su katıp böyle şey yapıyorlar ya.
Ha, beraber çalışırız. Ben çok keyif alıyorum zaten.
E, hafıza kaybı oluyor.
Onlardan.
Hı.
Onu da çok seviyorum. Sonra bir gerçek orijinal bir popit. Arkadaşlar bu sessiz tarafı. Sesli tarafını getiriyorum.
Çocuklar bu hamur yağlı bir hamur. Çok açtığınız zaman patlar.
Sesli tarafı da bayağı güzel.
Çok mu açtım?
Şimdi
Hı hı.
on dakika daha
Ne oldu öyle?
arkadaşlar buna bayılıyorum.
girmezseniz pişmeyecek.
Şey var.
Ben size söyleyeyim.
En sevdiğim squish'im.
İsterseniz girmeyin.
En sevdiğim squishy şey ya. Şekerli squishy. Ve ondan sonra çikolatalı squishy yani bu.
Milföy ne demek? Biliyor musunuz?
Şişiyor şefim.
Mil İtalyanca bin demek.
Şişecek kat kat.
Bu da çok güzel.
Föy ne demek?
Buna bayılıyorum.
Bu çok büyük oldu sanki.
Bu da bayağı anlamsız bir şey.
Yaprak. Yani bin yaprak, bin kat. Milföy'ün özelliği o, bin kat ince hamur demek.
Böyle mi? Kat. Bu, e, bu hamur parçalanır.
Popit gibi kullanıyorum ben bunu ya.
Ama siz hiç dinle laf dinlemiyorsunuz ki.
Bu, par bu hamur parçalanır şefim.
Bu
Bu hamur parçalanır.
sevmiyorum ya ben bunu yine. Ama yani güzel. Ay arkadaşlar, kamerayı düşüyordum, pardon.
E bu ne onlar?
Devam edelim.
Sen gidersen sen Bak hiçbir şey belli olmaz son dakikaya kadar.
Arkadaşlar çok sevdiğim bir popit daha.
Hadi bak bir pişir.
Vakit çok geç.
Arkadaşlar bu e, orijinal değil.
Nerede fırın gibi?
Diğeri orijinaldi ama ben bunu çok seviyorum. Bu daha güzel çıtlıyor. Göstereyim.
Hadi yine şimdi mi pes edeceksin?
Hayır pes etmeyeceğim.
E hadi o zaman hadi.
Benim içim pişti bir kere. Benimki pişmemiştir. Yani çok şeyim yok yani.
Aha.
Hemen içimde bitiyor.
İnanılmaz güzel.
Hamur pişmedikten sonra içi pişse ne oluyor?
Şimdi bu ama ama bu çok güzel işte.
Hamur güzel pişecek şimdi.
Öykü toparla.
Toparlıyorum.
İkinci girdi mi Nergis?
Evet şefim girdi. İki tane mi istediniz?
Çok güzel.
Aha.
Hayır, Nergis çok küçük yapmıştı.
Diğeri.
Risk olmasın, ikinci yap.
Geçelim.
Ben çok güzel yaptım.
Bir Simple Dimple daha.
Aha.
Ama çok geç girdi.
Onlara, Ben tuzu unuttum.
Ona şefler karar verecek daha
Üstüne servis tuzu.
Aha.
doğrusu.
Tuz atmamış harcına.
Gerçekten.
Ama yo yo en güzeli benimki oldu.
Aha.
İnşallah.
Haydi toplan İrem.
Buzda duruyor bak, farkında mısın?
Hadi İrem. Hadi.
Şimdi diğerine.
Acıkmadığını bakıyorum.
Hadi hayatım toplan. Hadi konuş. Hadi.
<clears throat> Bu da Simple Dimple.
Sonra konuşuruz. Topla şunu.
Bunları çöp şeyden sonra.
Toplan hadi. Çöp hadi.
Hazır. Bu biraz saçma. <clears throat> Böyle. Hatta böyle yapıp
Bakayım tadına ya.
Hı hı.
böyle yapıp.
Karabiber atmadım, tuz atmadım. Tuz attım da tuz az oldu.
Aha.
Neyse üstüne serpiştirdim ama tadı çok güzel.
Oh, çok eğlenceli. Ama yani anlamsız.
Aha tadı çok güzel dedi oğlum.
Bu çok güzel.
Ben de giderim.
Tuz yalan.
Aha.
Yani en kolay yemek verdiğimiz bugüne kadar dese abartmış olmuyorum ha.
Şefim ben ilk defa denediğim için ilk başta normalde rendeden geçirmeye düşündüm ama
Sen biliyor musun sen tereyi bir yapacaksın bu Yani
Arkadaşlar <clears throat>
haklısınız.
yapamıyoruz. Ne yapacağız?
Haklısınız.
benim videom bu kadardı.
Adı üstünde talaş böreği. Rendesene rendesene rendeleyecekler aslında.
Sizleri çok
E kaynattı onunla bir kere nereye kaynattı?
Bir sote yapayım.
ama çok seviyorum.
Pişmez diye.
E, tadını alı kaynatma.
Bye.